Sizlerle birlikte Yasin'li Valorant oynuyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Hamza Aptal Hamza G ile Hamza G ile birlikte bana söyledi, evet. Ama Hamza'nın iki tane dağına sokmayı unutmayın.
Seç sen karakterini.
Neyse, isterseniz başlayalım olsun.
Gidiyorum lan.
Alan. Evet.
Gidin oğlum.
Arkadaşlar bu arada ben çok nadirim. Hiçbir zaman küfür etmem. Onun şakası yaptım tabii zaten.
Hep küfür ediyor.
<laughs> Yalan söyle lan. Ne zaman ettim? Ne zaman ettim ya? Söylesene ama.
Az önce. Kaydı başlatmadan önce.
Aa, yalan söyle arkadaşlar. Yalan. Namussuz gibi siz sen kitap kitap okuyorsunuz. Sen göt veren misin kitap okuyorsun?
<laughs> Neden oğlum? Kitap okumuyorum ki.
Ver bana kulağımı. Uf. Seksi kelebekli ablam benim, gel gel.
Zamanım sonsuz. Acelem yok.
Ne
Zamanım sonsuz. Acelem var.
Brawl Stars.
Şu beyaz
Brawl Stars Eymen.
Ya oy oğlum, kuduruyorum şu anda ya. Yerimde zıplıyorum.
Tabii oğlum.
Ben de yine son 30 beklesem de.
Gözünden ışık atan Ronaldo yapacaktım da olmadı.
Güzel ışık atan oldu. Oh be. Keşke olsaydı ya.
Üstteki boş dolabın hikayesini anlatmak isteyen var mı? Hani şu kapağında üstü kazınmış 8 olan dolap.
Ha.
Hı? Hayır mı?
Yok kanka bende. Yok, evet, hayır. Site.
Ya ben eski hesabımı özledim.
Bombardiyola Ambatukem. Come Corsair Exapazigam.
Dexpack'zigim.
Ultim hazır.
Bam.
Bombardier. Ha, bütün hepsini aç kanka.
Kanka tamam.
<laughs> Oho oh mis gibi mis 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 mis.
Wow, bunlar değil. <laughs>
Bombardier. Lan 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 lan. Korktum.
O ultim yok mu benim?
Oğlum ben niye sıkınca çok fena kaydı? Çok fena kaydı.
Sadece durup beklesem de herkes ölür, ben kalırdım ama <laughs> mermiler işi daha çabuk hallediyor.
Ama yani o yüzden annen kanka. Hı. Fanta öyle falan.
Bombardier.
Marş marş!
Tulumela tulugina valle cappuccino lih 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 la la.
Bunu kullanamam.
Arasın yarara.
Sesleri salıyorum.
Şişlere amca.
Aynen kanka amına koyayım aynen.
<laughs>
Hilesin değil mi?
Aa bak bu bana şeyi hatırlattı.
Hayır kanka.
Bir keresinde şey yapmıştım.
Manyak mısın sen?
Ay neyse anlatmayacağım.
Kaydım açık diyorum bana hile misin?
Evet kanka. Ama öyle amına koyayım. Şimdi amına koyayım. Orospu çocuğu.
Aa bak küfür et işte. Allah Allah.
Aga onu şakası söyledim. Zaten taksinin bir biliyor ya şakasını diyorum değil mi?
Hmm.
Ama like atmayanlara birazcık öyle yani affedersin ama anayı götü sikim ama.
Neden lan?
Sen çok.
Sesleri salıyorum.
Aha aldım.
Sesleri salıyorum. Sesleri salıyorum. Sesleri salıyorum.
Kanka onu bir kere daha atarsa çıkarım kanka. Ağlıyorum.
Onlar arkadan Allah
Sonunda galibiyet gördük de yüzümüz güldü.
Öyle mi? Tamam.
li li la li la li la li.
Hadi gidelim bari. Ah, kızdım ama. Salıyorum. Sesleri salıyorum. Sesleri salıyorum. Sesleri salıyorum. Sesleri salıyorum.
Niye?
Piç. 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 Ya eli vurmuşum ya bir de. Anam lan.
Gizlice bakmak yok.
Piç.
Be.
<laughs> Ana kafada bomba yedi.
Bu iş bitince dizlerim ağrıdan kopacak.
Bomba yedi.
Hayır.
Li li la li la li.
Hadi göreyim sizi.
Anlan nasıl
Ah, kızdım ama.
Duman altı. Duman altı. Duman atıyorum. Duman indi. Duman atıyorum. Duman altı.
Oğlum bir kaymışım.
Duman altı. Duman altı.
Oh!
Hile aga.
Önüme çıktım, ne yapayım?
Hile aga.
Tereddüt yok. Hazırız.
Bir daha açarsan kanka ben ne bu spamlarım bu arada.
Helal nasıl?
Spike almak isteyen var mı?
Sen çok.
Sıra bizde.
Allah.
Dibine.
Duman altı.
Sen de onu spamlarsan yani.
Sonunda mı lan yar? Sen adamısın, neredesin amına koyayım ya?
<laughs> Oğlum sen ne ara oraya geçtin lan?
Ama oraya baktım.
Büyüklerine saygı gösterecekler.
Sen gaz saçtın değil mi?
Hayır bak chat'e bak, açtın mı? Bak bak.
Kaserler oynamışsındır.
Bugün Spike'ı unutan yarın silahını unutur.
Yaptığım bütün harfini fonları gösterme cennet diye.
Hayır la. Oğlum ne oldu? Ya, Valorant'tan oldu. Heh.
Duman altı.
Ah ah ah.
<laughs> Ya 5-0 yeniyor. Ay 5-1 yeniyor oğlum.
Sen kaç? 2 kafa, 4 vücut, 3 ayak vurmuşsun. Nasıl ölmüyorsun? Gerçek hayatta vursaydım var ya.
76 canım var.
Kötüleri vuruyoruz.
73 vurmuşum. Nasıl lan?
Alın size.
İyisin onu. Ben 73 vurdum ben sana.
73 vurmuşsun. Ben sana 182 vurdum.
Birlikte.
Bana ne amına koyayım ya ben. Senin anayın amına koyayım.
Duman altı.
<laughs> Ya kes lan.
<laughs> Anayın. <laughs>
<laughs>
Gel hadi. Gel.
Ona ne uğradın ha?
Sağ baştan say.
Helal lan.
Ay Allah.
Huh.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun, doğru iş başı.
Al alamadı ya, <laughs> alamadı.
Aldım ki oğlum.
Son 30 saniye.
İzle ve öğren.
Ne yapıyorsun, ne yapıyorsun?
Ucuzcu.
Sal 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 sal.
Taraf değiştirmeden önce
Marş marş.
Ha
Hadi göreyim seni.
son.
ha sal. Ya ne yapıyorsun ya?
Son 30 saniye. Taraf değiştiriliyor.
İzle ve öğren.
Son 30 saniye.
<laughs> Ne yapıyorsun değil.
Kuvvet işaretime yakın dur ki ezip geçelim şunları.
Ne yapıyorsun ya?
Para varsa
Ya ne oluyor ya?
<laughs>
harcama. Ultim hazır. Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız. Bakın da 3-5 bir şey öğrenin.
Tam size bakıyor. <laughs> Ne oldu ya, çok sinir oldu.
Kandıralı Ferdi.
Kıza sokan Ahmet.
Gökte ne var? Ultim hazır.
Yor.
Ya sika. Kaç sen bak, sen çok iyisin bak. Ben senin ne yaptığını gördüm. Aa.
Sis bombalarım düşmanın görüşünü kapatacak.
Ne yaptı bu gördün? Aha.
Sonra da biz bastık.
Aa.
Bir kere de Phantom oynayayım lan. Çok merak ettim.
Marş marş.
Son 30 saniye.
Ne yapıyorsun ya?
Ben düşmanı bir bakışımla bile anlarım.
Hakkımı ver lan benim.
Aa.
Gökte ne var?
Kopyam bana kafa mı tutacakmış?
Aa, ne almışsın osuruk parçası.
Denesin.
<laughs> Popo.
Kes lan.
Hadi hadi hadi.
<laughs>
Osman. Oh ah ah e i ah ah oh u.
Hızlı hızlı.
Bom bom bi bom bi bi bom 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 bi bom bom bi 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 bom bim bi ni bom.
Baray baray bekes dekes sekiz sex bak. Ondan sonra ben lan. Aç arkana baktın mı?
Dikkat.
Aa aa aa.
Sen benden iyi mi oynayacaksın lan ne yani? Sen benden iyi mi oynayacaksın lan?
Ya yavşak kahpe piç.
<laughs>
Son sayı.
Şoke olacaklar.
Sen benim gibi öyle daşa...
Ucuzcu.
Oğlum bak.
Ha gel lan.
Ucuzcu.
Tamam gel lan.
Bıçaklara da dikkat.
P L P P L P lan.
Kan kaybı hiç iyi değil.
Alan kazanır.
P L P.
Taraf değiştiriliyor.
Ben olsam utanırdım. Tavsiyem mi?
Uzatma.
Vurulmayın. Ultim hazır.
Uzatma mı?
Taktiğimiz belli. Önce biz onları vuracağız.
<laughs>
Hepsini vurun. Hadi hadi hadi.
Sen hile yapıyorsun oğlum.
Hadi bakalım. Şok ver, şok ver.
Neredesin lan?
Şok ver, şok ver. Şok ver. Şok ver. Şok ver.
<laughs>
Nasıl ya? Ya nasıl ya?
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Ultiyle almadın lan beni.
Son 30 saniye.
Oğlum bak.
Sayı.
Tamam ben
Tamam.
Ucuzcu.
çıkarım ki ben kazandım.
Yok bana kaçayım yok.
Ağla.
Ben olsam utanırdım. Öf, bıktım bunlardan. Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Ağlayacaksın. Ağlayacaksın. Ağlayacaksın.
Sonuna kadar savaşın.
Shut your bitch ass up nigger.
Ne olursa olsun.
Brawl Pro'su oğlum ben.
Hızlı hızlı.
Benim gözüm açıktan ne oldu lan?
Hadi bakalım. Aa, kızdım ama. Alın size. Alın size. Dikkat. Alın size. Alın size. Dikkat.
<laughs>
Dikkat. Alın. Dikkat. Alın size. Dikkat. Alın size. Dikkat. Dikkat.
Ya sen iyileşsin ya. Sen azalmıyor mu?
Ultim hazır.
Taraf değiştiriliyor.
Bombardier.
Son sayı.
<laughs>
Cazella, avocado, avocado, bombardillo, sacco, saxo.
Unutmayın. Mermiler acıtır. Yürüyün, ben kaçar.
My God.
Hadi bakalım.
Hey, Mr.
Ah, kızdım ama.
Gel lan.
Şok ver. Şok ver.
Shut your bitches.
Şok ver.
Saldıranlar kazandı.
<laughs> Yat aşağı. <laughs> Oğlum.
At aşağı mı? <laughs> Kardeşim hem oydu. Tekrar.
Ya.
Tekrar.
Ya. Ya ben burada derecesiz oynamaya gelmiş.
Tekrar diyorum lan.
Ben. Valorant'a bug'a soktu ya. <laughs> Valorant'a bug'a soktu ya.
Oğlum çok ben çok eğleniyorum yayına baksana kanka bir.
Bakayım. Ekran aç.
Oh, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Ekran aç, ekran.
Bombardillo, Anico, Rabiorco. Kanka, kanka. Ah, ah, bakıyor, bakıyor bak.
Ha, ne oldu kanka? Kanka ne oldu kanka? Ha la la.
Bidi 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 çok eğlenceli.
O ne lan? Need for Speed mi?
Kanka. Kanka burada şey bunlar rastladıklarım, bu rastlı bir şeyler var. Oo, oo, lazer kapılar. Kanka var ya beni en sevdiğim bu oldu. Aa sen buradan çıktın ha piç. Gel lan buraya.
Ya gelmiyorum. Sen geleceksin oğlum.
<laughs>
<laughs> Gelmezsen böyle olur oğlum. Gelmezsen böyle olur.
Geleceksin ama. Ya yanlış kahpe.
<laughs> Isındık mı? Isındık. Ama yeni set ne bileyim kanka, çok oyuncak bir şey.
Gel. Madde versene ya.
Abi yeni sete baksana böyle.
Madde versene. Madde çekmiyor onu.
Ha, bıçak değil mi?
<laughs> Madde.
Sette Vandal var, operatör var. Biraz bıçak var. 6700 olmaz. Çok şey.
Sokan fantom.
Bombardiro krokodilo.
Yok kardeşim takımlı ölüm kalım savaşı açacaksın sen.
Hayır.
Beni ısıtmadı, beni elim ısınmadı bana ne. Elim ısınmadı bana ne.
Isındı ısındı. Tam gaz gerizekalı.
Ha pardon gel.
Tam gaz mal. Shiro biro kolo biro melatın içine ballerina cappuccino lihi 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 la.
Abi.
Signora. Kanka bin
Karşılaşma bulundu.
Shut your bitches up nigger.
radiant veren var ya kanka karakterlere, ne bileyim aklı var mıdır?
Ne?
Heaven.
Halven mi?
O.
Aga bundan ne gider.
Çekilmezsen çarpılırsın.
Ah alırsın yani.
Hadi ya. Ya sizi trolleyecektim ya.
<laughs>
Ya. Bro, Eymen ananı sikeyim. Eymen. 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 Esmer anneniz. <laughs>
O aldım bak ya.
Oğlum. Oğlum bak. Benim keltoş başım alırsın bak. <laughs> O gülüşün amına. Ne alayım?
<laughs> Sage al. Sage al, Sage, Sage.
Ben sana bomba atacağım ki bununla. Ben sana böyle zırtı bomba atacağım ki.
Yeah, ben de sana sana atmayacağım mı?
Var ki ben sana bomba atmayacağım mı?
Ben de sana sana atmayacağım mı?
Ya ben sana bomba atmayacağım mı?
Ben sana sana atmayacağım mı?
Ben sana bomba atmayacağım mı?
Ben sana sana atmayacağım mı? Ben sana sana atmayacağım mı?
Bir dakika sen ananı.
Ben sana...
<laughs> Ben sana bomba atmayacağım. Ben sana bomba.
Kanka! <laughs> Karşı takımda da Efe var.
Ha?
Bir görev daha.
Karşı takımda Efe var kanka.
Güzel. Ben kaçar.
Yerine dur.
Oo bak sende var mı?
Nefesini bulur ya. Ya bir de yere vurmuş ya.
Bak bak sende var mı?
Ver abi, abi ver abi. Ya bak sen bu var mı lan?
Hızlı hızlı.
Var mı lan bu? Ha? Ya alaydı.
Silah var. Silah var.
<laughs> Kardeşim onu sıçtım pardon ya.
Uf, çok güzel.
Onu sıçtım pardon.
Hani Spike nerede?
Klasiğe de para vermeyin dayı.
Burası.
Klasiğe para veren benim başıma alsın. Eymen ananı sik.
Ya sen ilkleri bana küfür ediyorsun.
Lan bir kapat çeneni, ananı sikeceğim şimdi ya.
Dövmek zorunda kal.
Sus lan.
Oo
Harbi sus
Ne?
la.
amına koydumun yarrağı.
Aa, o Eymen kanka.
Voice bot, voice bot, voice bot, voice bot, voice bot.
What?
Trolling, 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 trolling.
Arkadaşlar bundan sonra konu patlayabilir. Ondan sonra
Yok lan çok sesli şey açmak. Hani bize şey vardı ya. Beleş yapma fakir.
nigger.
He ondan falan.
Nigger. Hadi. Ölçü günümde şu kasa fakir elime aç, ben de şu nigger'ı açayım, tamam mı?
Dur bekle.
Evet.
Dur. Dur dur. 1, 2, 3.
Yenilmez Asla yenilmez yenilmez
Oy ya açma şunu ya çok.
yenilmez ezilmez. Kılıçlar çirkinliyse savaştan dönülmez. Ölmek kalesi varsa sırtı yere değmez.
Dur ananı.
Fakir adı tankı asla yenilmez fakir. Yenilmez sarılmaz ezilmez.
Şerif var mı?
Teçhizat lazım.
Akıllar çirkinliyse savaştan dönülmez.
Bende var istiyor musun?
Eyvallah.
Örnek kalesi varsa sırtı yere değmez. Fakir adı tanktan as.
Kimsiniz lan zenci?
Bir şeyler patlatmam lazım.
Of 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 fakir.
Onu bir daha açarsa var ya ananı.
Of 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 fakir. Yenilmez, yenilmez.
Kapat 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 cidden kapat ya. Ya ya sen.
Kanka hile adam.
21 avradını.
Bomba!
Aa! Öleceğim yemin ediyorum.
Aa!
Çanta yolda.
Lan.
Öldüm öldüm.
<laughs> Oğlum trollüm ki. Gel trolle amına koyayım ya.
O double door'daydı, pompalısı var.
Gel gel. Gel.
O oğlum oğlum kanka oha.
Yok yok. Oo Ghost'a bak.
Bela.
Ghost.
Bak ben de var. Bak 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 bak. Bak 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 bak.
Yürü be!
Oğlum çok iyi skinler bulduk lan.
Reyna'nın şeyini çalacaktık kanka. Belasını çalacaktık. Hep senin bokun yüzünden.
Aa aa aa. Vay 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 vay. Ananı amına koyayım ben seni Hamza.
Vay vay vay. Ablam hoş geldi.
Ananı sikeyim. Baban <laughs> pardon.
Oğlum bak.
Çanta yolda.
Hadi sen bir yerde yapacağım sana. Hele hele.
Kanka haritayı oynadı oğlum evlerde. Ne diyorsun ama?
Ne? Ya, bu oyunun gerçekleri değil. Oh!
Mr. K.
Kanka! Kanka!
Bir lira mı kutluyorsun? Oha Mehmet.
Ananı ki kanka bunu da görürüm.
Böyle bir hile olmaz. Amına koyayım böyle bir hile yok.
Afet var afet afet.
Bana ne amına koyayım affetiniz ki.
Ben kaçar.
Ben de babana. Fakir yenilmez her oğlanı etmez kılıçlar.
<laughs>
Ya sen mal mısın evlat?
Spike ortada düştü.
Ya ben seni reportlamaz ki sana abi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna yaptı.
Fakir inmez her oğlanı. Hile birisi var kanka kaç takımda. <laughs> Ben hepsini reportluyorum kanka.
Bir dahakine
Alayından birisi illa reportlanacak. Hayır illa ban yiyecek.
Kanka ben hepsine kanka yanıma baksana, yanıma gel, yanıma gelsene yanıma.
Ben hepsinden bastım kanka.
Bu yarının son turu.
Kanka yanıma bakıyorum, yanıma yanıma.
Açın kapının
Ya bakıyorum kanka bakıyorum.
Kanka bak.
ağzını. Sonrası yok.
Kanka bu ne denir biliyor musun? İnsan değil report denir kanka. Ben bunu bastım işte. Her şeyde basacağım buna işte.
Fakir yenilmez eroğlanı kılıçlar çıktıysa
Hepsi var abi ya.
Yenilmez bana ezilmez kılıçlar çekilirse savaşlarda ölmez.
savaşmaz eroğlanı ezilmez kılıçlar çıkılırsa savaştan dönülmez.
Ölü kalesi varsa sırtı yere değmez fakir adı
Shut your bitches up nigger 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 nigger.
What the fuck is that bro?
Oha adamın dibi.
Ya ananın.
İşte kanka hile diyorum ya. <laughs> Yani neresi atıyor. Amına koyayım çıldıracağım. Arkadaşlar.
Çanta yolda.
Kaç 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 baksana. Kaç vurdum?
Oo!
Dostlarımı yok edemezsin.
Ne oluyor? Tamam da kapat.
Sevmeyi mi kurdun amına?
Ne oluyor?
Hadi hadi.
Aa! Kanka neredesin sen?
Bomba!
Fakir yenilmez bana ezilmez. Arkadaşı varsa
Oğlum çok sinir oldum la.
fakir asla yenilmez fakir.
Öyle anasını sikmiş diyor şu an.
Yenilmez bana ezilmez.
Kılıçlar çekilmediyse savaştan dönülür lan savaştan.
Boş yapmayın.
Kes lan amını sikerim ha.
Baba seni vurma.
Şerif atar mısın?
Sana bomba atacağım oğlum senin taşlarına edeceğim taşlarına taşlarına.
Teçhizat lazım.
O bizden ne?
Çanta yolda.
Sana geldi, sana geldi.
Piç.
Sana geldi.
Yapmasana.
Spam.
Yapma bak yapma. Yapma. Bağırtırtma beni. Öldürürüm şimdi seni. Beni arıyor, çıkmam lazım.
<laughs>
Oğlum. Lan benim sesim çocuk sesi mi?
Biz çalalım, onlar
Oğlum benim sesim çocuk sesi miydi?
Evet amını
Lan oğlum söyleseydin ya geri zekalı ben yarım ile konuş.
ya orospu çocuğu. Amını götünü sik. Aa kulaklık çıktı, kulaklık senin götünü görünce boklu götünü görünce kanser sıçıyorsun kanka sen.
Fakir yenilmez Herobrine kılıçlar çıktıysa savaştan dönmez örümcek ayrı.
Ya kanser sıçıyorsun kanser, götün kanser.
Nazardan yere değmez fakir atarda asla yenilmez fakir.
Sus kas sus ananı sikerim.
Fakir. Fakir yenilmez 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 yenilmez.
Hızlı hızlı.
Oh! Koş Allah.
Ya kanka seni raportlamam mı ben? Ben şimdi seni raportlamam mı?
Kalan son.
Ben şimdi seni raportlamam mı?
Hakikaten bir vurmuşum. Sana bir vurmuşum.
Bir düşman kaldı.
Ağla.
Arkadaşlar.
3.
Ağla sana bir vurmuş. R tileçen. Ananı sikeyim. Oy. Oy kılıcı sikeyim. Orası kılıcı amına koyayım. Ghost sopası gibi.
O nasıl kılıç lan öyle?
Ga Battle Pass'tan.
Muhafıza kılıcı ne kanka?
Ya bir sus, ananı sikeceğim senin ya.
Battle Pass'tan ya. Allah bana amını siktiğimine.
Yanımda canlarım varken.
Anamını yırtarak yırtarak geçerim orası çocuğu. Eymen sen nasılsın? <laughs>
Midenden Barış.
Esmer anneli. <laughs> Ne
İşinden o ne diyorsun oğlum sen? Türkçe öğren bir ilk önce Kürt.
Shut your bitches up nigger. Woo.
Bak kanka dün de söyledi. Babanın ağzı sarımsak kokuyor.
Ya
<laughs> Bak dün de söylüyorum.
<laughs> kanka cacık benim.
İsim şifresi.
Oha nefes aldı. Kanka o ağzın kanka bok kokuyor. Gitme şimdi.
Spike ortada düştü. Biri işaretlendi.
Anam.
Beyler ya.
Kim yazıyor? Ver ya, babaannem arıyor.
Discord'dan birisi yazıyor ya.
Ver, babaannem arıyor da ben çıkmam lazım, kalp değil.
Birini bulduk.
Neredesin?
Bomba.
Ha!
Spike A'da yolda.
Reyna'nın infosu yok.
Aman kodum, iyi misin sen? Horlalar amın. Karı çıkmaz operatör yersin inşallah.
Al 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 al.
Fakir. Tamam lan sen bu fakir.
Ellerinden gelen buydu değil mi?
Fakir. Fakir var mı lan sana bu fakir?
Hızlı hızlı.
Haydi Allah sus.
<laughs> Neden oğlum sen?
Aman. Ben fantom var. Lan ha lan. Afet daha boktan, bu daha pahalı. Aa fakir fukara.
Elumune. Elumüme. Elume ne kanka ölüme?
Ölüme bir adım daha yaklaştım. O
<laughs> Pardon.
Don Polo ikili.
Tesla.
İki var mid'de iki.
Nerede?
Telif yersem ananı.
Hadi hadi hadi.
Kanka ban yerim bak şimdi, ananı siker artık.
Fakir yenilmez Herobrine. Neyse savaştan.
Hep aynı.
Böyle.
Örümcek ailesi varsa sırtını yere tartı asla yenilmez fakir.
Spike ortada düştü.
Yenilmez Herobrine.
Fakirini sikeyim senin.
Kılıçlar çıkıldıysa savaştan denilmez. Örümcek ailesi varsa sırtını yere değmez.
Yani o ne lan fakir fukara. Onu mu kullan lan karı?
Fakir adı tart. Asla yenilmez fakir.
Bir düşman kaldı.
Adam mid'de ya da
Amına kodumun karısı, bunu mu
Fakir.
double door'da falan.
Fakir.
kullanıyorsun lan?
Fakir. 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 Fakir.
Bak ezik. Bak benim hidromek mi artık öyle bir şey işte.
Babandır. Babandır. Gerisi yalandır. Tamam.
Eymen ananı sikerim.
Daha hiçbir şeyim arıza yapmadı.
Annen.
Hadi bana birkaç
Ananı sik. <laughs> Babaanne arama babaanne oyun.
<laughs>
Var mı bana alan?
Var mı anamına?
Çanta yolda.
Fakir yenilmez Herobrine ezilmez. Kılıçlar çıktıysa savaştan dönülmez örümcek ailesi. Dım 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 dım.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Oo. Yasin mesaj atıyorlar.
Bomba!
Tuttum.
Şok ver.
Aa.
Bir düşman kaldı.
Ha lan geçti.
Ben kaçar.
Ha ananın amanı sikim bu arada.
Savunucular kazandı.
İşte böyle.
He ağlayın lan.
Reyna Jet ananı sikerim oğlum.
Örümcek ailesi varsa sırtını yere değmez. Asla yenilmez.
Öldü kardeşimi.
Örümcek ailesi varsa sırtını yere değmez diyor.
Geri siktiğimin pezevengi, orospu çocuğu pezevenk.
Yapma, telif atacağım ben sana.
Nigga one nigga two.
Oo. Fakir yenilmez, Herobrine dövülmez.
Shut your bitches up nigga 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 nigga. Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna gelelim. Hamza'nın 2 2 2
Ben videomu bitirmiyorum.
bana kanka ben ekmek alacağım da o yüzden. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. 200 kule patlatmayı ve Yiğit'i ve Hamza'nın amına koymayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.
Ne